Hepinize selamlar marshmallowlarım. <clears throat> Allah. Öncelikle ben neden böyle başlıyorum? Evet, çünkü nerede kaldığımı hatırlamıyorum. En son burada yataktayken uyandım diye hatırlıyordum. Ve giyinmiş olarak başladım videoya. Çok uzatmadan videoya geçelim. Abone olmayı unutmayın. Evet, geçelim videoya. Ay, uyandım ben. Yüzümü yıkamıştım arkadaşlar galiba. Yıkamadıysam da boş verin. Ay, gideyim de bir kahvaltı yapayım ya. Şöyle. Kahvaltıda ne olsa acaba? Bakayım dolapta ne var. Şöyle bir şey varmış. Ya 2 dakika pis sen de be. Üf, pissene. Heh, pişti. Alayım tabii tabağı. Nerede yiyeceğim, yiyecek başka bir yerim var mı? Bahçedeyim. Bahçe varmış. Hadi bahçeye çıkayım. Evet, bahçenin kapısını açtım. Burada mangal da yapabilirmişim. Ay, yere mi düştü o şey ya? Ya üf, yerden aldım ya da. Hadi gideyim de. Buradayım. Yam yam. Oh be, bitti. Tabağın ne olduysa artık. Kalsın böyle. Evet, ben işe gidecektim. İşe serbest gideyim, ne olacak? Kilitledim kapıyı. Hadi şimdi işe gideyim. Oyun alanı ne kadar da güzelmiş öyle. Neyse. Ay, patron mu orada? Bir dakika bakayım. Aa, bir dakika, şey geliyor. Patron geliyor. Ha, müşteriler de gelmiş.
Güzel. İlk parayı da aldık. Şöyle şey yapayım da. Evet, parayı aldım. Bakayım. Oo. Bir dondurma 10 liraysa. Evet, 20 yok. 40 lira var. İki dondurma almışlar. Sağ olsunlar. Yok ya. Marshmallowlarım kesinlikle bir dondurma 10 lira değil, 15 lira olsun. Evet, şimdi iki dondurma almışlar. O zaman vay canına. Bugünlük tam tamına 1000 liraya alışveriş yapmışım. Şöyle cebime koyayım da kapatıp gideyim, alışveriş yapayım. Sen kısmını da kapat. Çarpacaktı ya. Buranın kapağı neden açık? Evet, kasiyer yok. Arkadaşlar kasiyer yok ama varmış gibi düşünün. Şimdi ben burayı full sömüreceğim. Ama her şeyden birer tane alacağım tabii ki de. Senden bir tane. Senden, sizden, evet. Yok ya. O zaman Doritos'u da bırakalım. İstemiyorum çünkü Doritos. Burada su. Su güzel. Suyu aldık mı? Su koyulmuyor. Arkadaşlar su koyulmuyor. Neyse arkadaşlar. Boş verin. Süt alalım şuradan bir tane. Evet, süt koyuldu da gitti şimdi. O zaman su niye koyulmuyor?
Su koyulmuyor arkadaşlar. Boş verin. Su bozulmuş. Aha, enerji içeceği. Enerji içeceği alalım bir tane. Kola da alalım ya, ne olacak? Sağlıksız beslenmeyi sevmem ama olsun. Hı. Şurada geçelim be. Ay. Bir tane de çikolata alsam ya. Ya da neyse. Şunları bir paketlendireyim. Paketlendirdim. Tamam, paket aldım. Bekle. Şu paket şurada kalsın. Parasını kasaya koyayım. Koydum. Kaç liraymış? Bir dakika bakayım ben. Kasiyerlik için. Evet. Ne? Bu kadar az bir şey. 200 lira mı? Neyse 800 lira kaldı. Yani kalacak. Al şurada. Al al. Kasaya dağıttım orada. Diğerleri düşmüştür. Getireyim ben bunu eve. Polis geçiyor. Tövbe tövbe, polise bak ya. Şimdi ben eve gideyim. Aa, orada ne var acaba? Arkadaşlar ben burayı daha önce de hiç görmedim. Arkadaşlar ben buraya bakıp geleceğim. Marshmallowlarım şurada kavga var. Şunu görmeyin. Evet, geldik. Torba. Evet, evime gelmiş bulunmaktayım. Şöyle kilitleyeyim kapıyı da. Bunu masanın üzerine koyayım. Sonra şey yaparım. Şimdi gidip elimi yıkayayım. Evet, elimi yıkayayım. Elimi yıkayayım şurada. Elimi yıkayacağım ama şey çık. Arkadaşlar şey çık. Elimi yıkadım sayalım. Şimdi kıyafetlerimi değiştirmem lazım. Çünkü yavaştan akşam oluyor. Pijama giyip yatayım. Evet, bence çok tatlı oldu. Ve şu parayı da kasaya koydum. 800 lira kalmıştı. 800 lirayı da kasama koydum. İlk para koymuşum. Ay, kitap mı okusam?
Ne oluyor ya orada? Zırlama diyor. He, marshmallowlar. Bunlar şey diyor. Hani Robux'lu ya. Robux'suzlara şey diyor. Aha bak bana geldiler. Bir dakika bir dakika. Gel gel. Bana mı geldiler? Bakayım bir. İzleyeyim şunları. Ne? <laughs> Yazamadım ama. Arkadaşlar şu ya yalancı. Ah. Bunları biliyoruz, bunları biliyoruz. Bunları biliyoruz. Kanal ismi çıkmıyor. Kanal ismi çıkmıyor. Salağa bak değil. Bana diyorlar herhalde. <clears throat> Neyse. Neyse marshmallowlarım, biz devam edelim. Bunlara şey yapmayak.
Şey gerizekalılar işte kendilerini bir şey sanıyorlar. Robux ile hava atma canım. Robux ile hava atma canım. Senden daha zengin. Ya da neyse ya. Üf ya, boş ver. Devam et. Evet, yatalım hadi. Arkadaşlar burası benim evim değil mi? Arkadaşlar ben niye yatamıyorum? Evet arkadaşlar, gerçekten ben yatamıyorum. Şöyle he bak yattım. Ama sleep olmuyor. O yani yorgan çekemiyoruz. Allah. Neyse. Evet canlarım. Şu chat'i de kapatalım. Küfür var ya. Heh. Evet canlarım, ciğerlerim, marshmallowlarım. Bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Üçüncü bölümle devam edeceğiz. Evet, üçüncü bölümle devam edeceğiz. Üçüncü bölümde ne mi olacak? İnşallah bunlarla bir de karşılaşmam ya. Amin ya, amin. Kapat, kapat. Kapat canım, kapat, kapat. Kapat, kapat. Lan kapat. Kapatamadık. Kapat canım, kapat.